Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mia'nın hesabındayız. Bugün Surge çıktı arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Ben Brawl Pass'taki 50'den fazla kutumu yine açtım. Yine biriktirdim. Yine açtım. Ama o video silindi maalesef. O yüzden o sorunun çıkış anını, o tepkimizi sizinle paylaşamayacağız.
O yüzden böyle videoya giriş yaptık arkadaşlar. Şimdi benim hesaba gideceğiz. Değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bugün 20 taş harcadım. 150 lira çektim arkadaşlar. O yüzden
Nereye bastım ya?
maça girdin. Senin hesap maçta olacak Mina.
Maçtayken Egemen'in hesabına geçmek. Güzel bir şey denemiş olduk.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Konuşalım.
Bug'lı bir video oldu.
Mükemmel.
Şu elime bir alayım ben tableti. Şöyle. Siz de görün arkadaşlar. Arkadaşlar bir de yeni karakter geldi. Şöyle gösterelim hemen.
Benim hesap çevrim içi mi bir bakar mısın? Değil. Evet, çevrim içi ya da.
Evet arkadaşlar şöyle bir karakter geldi. Bir Mia'nın hesabı bir bakalım arkadaşlar.
Oradan değil, çevrim içi mi diye bak dedim.
Çevrim içi mi?
Değil.
Dur bakayım.
Egemen değil ya, baktın ya.
Yine giriliyor mu diye bakacağım. Maçta ya.
Girilecek herhalde.
Maçta yani.
Bence maç değildi, başka bir yere bastım ben yanlış.
Hayır ya. Arkadaşlar bakalım <laughs> bug'lı bir video. Yine bir şeyler deniyoruz ama hadi hayır.
Bak eksi yemişim sanırım.
Eksi yemiş eksi. Evet.
Bakayım bir. Allah'ım. Eksik yemişim.
Arkadaşlar.
Daha önce hiç böyle bir şey olmamıştı.
Arkadaşlar bunun dostluk maçında artı alma bugu da var. Arkadaşlar. Bunu sizler de yapabilir miyiz bilmiyorum arkadaşlar. İlk dakika yapalım mı? Ha? Videonun sonunda yapacağım arkadaşlar.
Dostluk maçında almıyorsun ki onu.
Nerede?
Ayrıca yapamayız.
Niye?
Birinin dostluk maçına çağırması gerekiyor bize.
Hayır. Tek kişilik yapalım.
Tamam Egemen, hadi.
Ben çift hesaplaşma açtım. Arkadaşlar sadece 4 lira lazım. Çünkü
Dynamite'in. <laughs> Dynamite'in.
Dynamike 9 seviye olacak.
Kafanı çekersen görebiliriz belki. Evet.
9 seviye olacak. O yüzden Dynamike'le oynayacağım. Arkadaşlar yalnız hiçbir aksesuarı yok bende.
Egemen 13.000 kupa mı oldun sen?
Evet.
Vay canına.
Ama Mega'dan hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de Colette çıktı. Ücretsiz kutudan.
Bir dakika, kamera netlemiyor. Heh, evet.
Arkadaşlar şuradan çıktı bu arada.
Colette çıktı, bir de Surge mi vardı sende?
Evet. Arkadaşlar şu 38'den çıktı.
Evet, savaş kutusundan.
Büyük kutudan hiçbir şey çıkmaz dedik. Çıkmadı arkadaşlar. Ondan sonra savaş kutusundan da hiçbir şey çıkmaz dedik. Colette çıktı. Sonra bir tane daha büyük kutu açtık arkadaşlar. Yine hiçbir şey çıkmaz dedik. Aksesuar çıktı arkadaşlar Penny'nin. Şöyle gösterelim.
Bu arada Egemen, ben de Penny'nin kostümünü aldım dün. Ona da bir bakalım.
Evet.
Egemen.
Ha?
Çıkmamış sanki.
Çıktı diye hatırlıyorum. Ha, o senin hesaptı.
Ha, benim Penny'me bir bakalım o zaman.
Doğru. Senin Penny'ne çıkmıştı o arkadaşlar.
Yalnız hesaptan hesaba geçiyoruz ama
<laughs> Birazdan da diğer hesabıma geçeceğiz değil mi Mina?
sonra Ultra'ya geçeceğiz.
Evet, sonra bir Sosyopa'ya geçeceğiz. Sonra Mina'nın hesaba geçeceğiz. Yaz Mina hesaptan hesaba.
Evet, şimdi.
Yarım saat bekleriz arkadaşlar, ondan sonra açalım.
Ya öyle değişik bir kostüm değil. Zaten var olan kostümleri hepimiz biliyoruz. Penny'ninkileri yani.
Allah.
Penny'm nerede?
Penin yok.
Orada. Evet, bu.
Arkadaşlar ben Mina'ya şunu al dedim. Arkadaşlar şurada. Aslında aile alabilir ama almıyor bunu.
Ya almak istemiyorum çünkü ben
Bence bu çok güzel.
almak istememin iki sebebi var.
Arkadaşlar.
Birincisi, dur bir anlatıyorum. Birincisi Brawl Pass almak istiyorum. O yüzden elmas biriktiriyorum.
Mina ama Penny alırken hiç öyle demiyordun ama.
Ya bir tane kostüm alayım dedim. Hani yeni gelmiş, üzülmesin dedi, <laughs> almış.
Mina artık o sende hep kalacak yani.
Evet biliyorum.
Şey Mina bir de onlar son şanstı. Aldın aldın artık.
Aynen. Bir daha asla olmayacak.
Evet.
Asla. Bir daha olmayacak.
Asla. Ya ben o Dynamite'ı almak istiyorum ama taşımıyor.
Vallahi benim hesapta da almana izin veremem. O zaman hadi bakalım.
Kendi hesabıma geçiyorum.
Şimdi bir Egemen oynayacak, bir ben oynayacağım.
Ultra.
Egemen.
He. Ultra'da oynayak ya. Ultra. Evet arkadaşlar.
Evet, açılmasını bekliyoruz.
Açılıyor, açılıyor, açılıyor.
Niye donuyor? Niye internet çekmiyor?
Heh. Bakın burada da Dynamite var. Yok ya, şunu oynayalım. Mina ya. Şu hediyeli şeyi oynayacaktım kışa özel. Çek şu ayağımı da yatayım bir. Evet. Biz de merhaba. <gasps>
Egemen.
İçim acıdı.
Oynamasaydın Egemen. Ver, sıra bende.
İçim acıdı ya.
Sıra bende. Kaldır.
Evet arkadaşlar. Şu an ben çekiyorum.
Netle istersen.
Netliyor.
Egemen, kamerayı netleyeceksin.
Ha. Nasıl netleniyor?
Egemen.
Hı. Yeni karakteri göstersene.
Egemen gösterdin ya az önce. Dur.
Ha.
Ya bu hesap ultra.
Evet. Yeni mi fark etti? Bir dakika durduruyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi Egemen'in hesabına geri döndük. Şöyle bakalım bir açalım şöyle.
Mira şeyi açar mısın?
Ne?
Şu map'i arkadaşlar. Evet o map'i arkadaşlar. Bir dakika.
Ya herkes istediğinde oynasın Egemen. Zaten netlemiyor yarım saat.
Bence bunda oynayalım.
Tamam, herkes istediğinde oynasın.
Tamam hadi. Mira tek de oynayacak. Her zaman. Colette'le tabii ki de. Evet arkadaşlar. Netlesene netledi. Evet arkadaşlar şu an Mina Colette'da hiç iyi oynamıyor arkadaşlar.
Çünkü daha önce oynamadım.
Oynadım yine benim hesapta.
Bir kere oynadım.
2.
Egemen ne fark ediyor 1-2?
Daha çok 2.
Allah Allah.
1 ile 1'i topla 2 olur. Yaz ekran şu an. Evet. Mina ultisini de kötü kullanıyor adam. Jesse'yi daha yeni çıkarmış. Değil mi Mina?
Evet.
Yeni adam. Senin ultin yok muydu ya?
Vardı orada, ne oldu bilmiyorum.
Duvara çarptı. At duvara, ultim boşa gidecek.
Ya al işte. Egemen susar mısın? Zaten adamlar noob.
Öldürdü. Arkadaşlar birinci oldu. Allah'tan benim hesaba kupa kasıyoruz arkadaşlar. Değil mi Mina? Aslında o ultra da benim hesaptı. Değil mi Mina?
Evet. Yok artık Barley.
Bu map'e Barley ile mi girilir ya? Gözünüzü seveyim. Bir de alıyormuş.
Şu an aldı. Ya. Gördünüz mü? Egemen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar. <laughs> Yanlış yere tutuyor.
Ya Egemen görmedik ya. Ya çok güzel bir şey olmuştu, görmedin.
Fail oldu arkadaşlar.
Ya kamerayı bırakmış yere.
<laughs>
Şu an bilerek öldürmüyorum, can sıkıntısı.
Ne gördün mü ultinde? Bu sefer arkadaşlar gördüm.
Bilerek yaptım. Geber artık.
Ya sıra bana da gelsin ya hadi. Arkadaşlar fail. Allah yine kameraya düştü ve kaybetti.
Sen kamerayı düşürmeye devam et.
Hadi al. Evet. Arkadaşlar. Allah'tan benim hesaba kupa kasıyoruz. Koltukta kasacağız arkadaşlar kupayı. Şöyle map'i bir gösterelim.
Gel görüyoruz. Çevirmene gerek yok.
Arkadaşlar bu map'i bilmeyenler işte kutularına taşıyor arkadaşlar. Hadi oynayalım. Oo. Biraz.
Evet.
Evet tabi. Adam Bibi'yi yeni çıkarmış. Bizim Bibi'miz 7 seviye. Oo bak. Aha bakın arkadaşlar drift. Bakın drift çekiyorum arkadaşlar. Drift. Ne görüyor musun drift'i?
Evet.
Ana bunun canı yüzde kaç kalmıştı göremedim ama. Kalmıştı. Bana ver bana. Arkadaşlar bana vermiyor.
Görebiliyoruz.
O YouTuber'sa ona bela okuyun arkadaşlar. Bana vermiyor.
Sanırım değil. İsmini tam okuyamadım ama.
Lola falan başlıyor ama.
Leyla. Aynen. Şu an tam göremiyorum.
Arkadaşlar şu game'in şeyini görmeyin canını. 17 kalmıştı. Arkadaşlar bakın hareketli artık emojiler. Bunu bilmeyen yoktur artık yani. Ama şu çok güzel kullandım. Hadi öl. Ben öldüm. Of, Max güzel oynadı. At bakayım. At at. At. Abi ya, abi ya. Gerçekten abi ya. Ve attım. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu.
Evet, sıra bende.
Arkadaşlar.
Adı Lollino.
Lolimo mu?
Lollino.
Arkadaşlar kupasına bakın bu arada adamın. Lolimo'nun. Netlemiyor ve netle.
Ah.
Yalnız herkesin 99.
Kamerayı düşürmeyiniz.
Bir dakika.
Evet arkadaşlar şöyle. 100 kupa üstüne çıktı arkadaşlar. Şöyle bir hesap arkadaşlar kendisi. Çift hesaplaşmaya girsene. Ah.
Oradan
Ne?
netle istersen de.
Netliyor şu an. Yine
Evet. Amber.
Amber, Amber.
AFK Amber.
Spike geldi öldürdü. Arkadaşlar susadım ya.
Egemen hepsi senin yüzünden.
Öldü sanki. Aa, yine artı aldı.
<laughs>
Hareketli emoji
Hareket etmiyor gibi.
ediyor.
Ops Lu. Lu boş boş attın yani onu. <gasps> Tam ultimi kullanmıştım. Kaçıyordum ya. Neyse dördüncü olduk.
Al hadi. Yine artı altı aldık. Arkadaşlar eğer üçüncü olursak arkadaşlar tabii de ne oluyor?
Tekrara basarsan görev tamamlıyor musun? Bitti bu görev.
Bitti bile bak.
O zaman bu son maç olsun.
Tamam arkadaşlar. Oo, arkadaşlar. Aa ha tamam. Bu buraya kalkmış.
Evet.
Hadi girelim bakalım.
Bununla mı? <laughs>
Evet. Arkadaşlar. Hadi bakalım. Oynamaya çalışacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Pem'in çöplüğü.
Vay. Ses efektleri çok güzel.
Evet.
Yeni fark ediyorum bu arada.
Bu map'i mi?
Map'in müziğini.
Bu Pem'in hurdalığı. Şu arabayı çalsak mı Mina? Güzelmiş ama araba. Eyvah.
Donuyor mu?
Donuyor. Arkadaşlar donduğu için kusura bakmayın ama çekelim.
Bu arada kaybettiniz.
Nereden biliyorsun?
Ben bilirim.
Nereden bildim ben? Gerçekten kaybettik. 10 seviye Spike var ama Mina nasıl yeniyor?
Egemen hepiniz 10 seviyesiniz.
Evet işte.
Arkadaşlar.
Yalnız mükemmel kaybettiniz ha. Bayağı iyi yani.
Aa, uçak. Uçak. Arkadaşlar uçak. Uçak. Uçak bulduk, uçak.
Bir daha uçak der misin?
Uçak.
Evet.
Evet. Videonda uçak yanmış. Arkadaşlar Spike'ın canı. Hayır ya.
Gitti.
<laughs> Yine de artı aldık ama.
Mükemmel.
Kaybediyoruz ama artı 5 alıyoruz arkadaşlar.
Ne?
0, 0, 5. Ha, bizim takımın hepsi 5. Burada da donuyor ya.
Yok artık ya. Mortis'in gözleri nerede?
Ha? Şapkadan gözükmüyor. Evet arkadaşlar.
Burada gözüküyor ama.
Evet. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay. Bir dakika. Videoyu bitirmeden önce arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 20 yok 10 ayın 15'inde size ödüller vermeye başlıyor Brawl Stars ve ayın 14'üne kadar ödüller veriyor ve en sonunda arkadaşlar ne veriyor? Brawl Talk'ı izlerseniz arkadaşlar en sonunda yukarıda böyle jeton falan filan çıkıyordu. Onlar dükkana bedava gelmek anlamında. En sonunda bir tane soru işareti çıkıyor ya. O eski Brock'u bedavaya hediye edecek arkadaşlar. O yüzden ayın 24'üne kadar bekleyin. Bir de yeni karakter gelecek ücretsiz. Onu da almayı unutmayın. Görüşürüz. Kanalıma abone olun. Bildirim tuşunu kırın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.